MoOD iki bin on ikinin son günündeyiz. Bugün üçüncü gün. Yanımızda bir konuğumuz var. Ee, Teksko'dan Abuzer Tanrıverdi. Ee, fuar hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya, üretici sayısı her geçen gün arttığı için, tüketim de az olduğu için çok iyi mal yapan, ekskluzif servis veren, iyi servis veren, fiyatı uygun veren ve fuarlardan çok gezmekten yanayım ben. Direkt müşterinin ayağına gidip son yaptığı ürünleri orada kendi yerinde göstermek daha etkili olacağına inanıyorum. Fuarların son iki üç yıldır büyük bir inişte olduğunu görüyoruz. MoOD'da on beş yıldır katılımcıyız bu fuara.
Peki e, ürünlerinizden biraz bahsedelim. Neler yapıyor Teksko?
Teksko yüzde altmış doğal elyaf, yani sağlığa, çevreye zararlı olmayan iplikleri, ipliklerde ürün yapıyor. Pamuk, keten, ipek, viskon gibi doğal elyaflarla üretim yapan bir firma. yüzde otuz kırk civarında da F R, no-name dediğimiz yanmazlık özelliği olan kumaşlar. Şurada gör Trevire C S, diğer isimsiz F R'lar. Bu Teksko'nun en büyük özelliği, o, bu da otel, İMO dediğimiz gemi sektörüne, büyük otel projelerine yanmaz kumaş üreten Türkiye'deki herhalde ilk ve tek kadifeci firma olduğunu düşünüyorum. Bu konuda büyük bir ilgi var. Üretimin yüzde kırkı az bir rakam değil. Her geçen günde bu sayı artmakta. Kesinlikle son üç yıldır büyük bir ilgi var. İtalya üreticilerin çoğu kapanmış durumda. Ekonomik krizden ilk etkilenen sektör ve yerini Türkiye aldı. Çin asla olmayacak İtalyanlar için, Avrupa için. Çin'in bizim için bir tehlike oluşturduğuna inanmıyorum. İtalya deyince marka, trend, renk, moda, her şeyi bir arada şey yapan bir ülke.
Peki e, U T İ B'in e, düzenlediği e, bu milli katılımları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi tek kelimeyle gurur duyuyorum. Eskiden bağımsız olarak bot dekozit fuarına katılıyorduk. Hem büyük bir maliyet, o maliyetin karşılığını tabii alamıyorduk. E şimdi hepsi bir arada. Hem ülke açısından hem firma açısından bence son derece olumlu. Seneye de aynı şeyi yapacağım ve katılacağım. Düşük bir maliyet, devlet teşviği, Tüm Türk firmaların bir arada olduğu bir ortam. Türkiye'de mal almak isteyen direkt milli katılıma geliyor. Perdecisi de, kadifecisi de, iplikçisi de hepsi bir arada olduğu için bu büyük bir avantaj bence. Son derece başarılı bir organizasyon bence bu.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.